ATV ekranlarının reyting rekorları kıran programı Müge Anlı ile Tatlı Sert'te yer alan ve sempatik ve babacan kişiliğiyle herkesi kendine hayran bırakan avukat Rahmi Özkan, rahatsızlığından dolayı hastaneye kaldırıldı. Özkan'ın hastaneye kaldırıldığını Müge Anlı'nın eski eşi gazeteci Burhan Akdağ duyurdu. Instagram hesabından Özkan'ın hastanedeki bir videosunu yayınlayan Burhan Akdağ, "Geçmiş olsun Rahmi Özkan, Allah şifa versin" ifadelerini kullandı. Solunum cihazına bağlı olduğu görülen Özkan'ın konuşmakta zorluk çektiği görüldü. Ünlü ismin sağlık durumuyla ilgili henüz bir açıklama yapılmadı. Rahmi Özkan kendisini hastanede ziyaret eden Burhan Akdağ tarafından bu sabah yayınlanan videoda kendisine tesbih hediye eden yeğenine teşekkür ediyor. Eğlenceli kimliğiyle tanınan Rahmi Özkan, program sezon finali yapmadan önce Müge Anlı'ya altın hediye etmişti. Rahmi Özkan, 2 hafta önce programın sezon finalinde yaptığı konuşmada, "Benimle ilgili asılsız, öldü haberi çıkartmayın, 2 ay sonra sağlık durumumun ne olacağını bilemiyorum. Belli bir yaşa geldim. Nefes alabilecek durumda olduğum müddetçe ve Müge Anlı gel dediği müddetçe benim için başka bir televizyon kanalı olamaz, düşünemem. Burada başladık, burada da noktayı koymak isterim" demişti.